Herkese merhabalar. Ee, bu hafta sonu karavanla çıkamadık çünkü yasaklardan ötürü çok uzak noktalara gidemiyoruz. Sabah beşte de karavanı topla, eve dön, ardından işe git biraz zor oluyor bizim için. O yüzden bu hafta sonunu aileyle Ağva'da geçirmeye karar verdik. Ailemizin yanına geldik. Ufaklığı onlara bıraktık. Şimdi komşumuz Keçi Çobanı takip edebilirsiniz hem Instagram sayfasından hem de YouTube'dan.
Sosyete çobanı.
Ha pardon, Keçi Çobanı değil, Sosyete Çobanı, çok özür dilerim. Sosyete Çobanı'na gidiyoruz. Çok güzel doğal keçi sütü imal ediyor, peynirler yapıyor kendisi. Çok sevdiğimiz de bir abimiz. Şimdi onunla sohbete gidiyoruz. Hem onun keçilerinden yeni doğmuş olanlar varsa sizlere göstereceğiz. Biz de sevmiş olacağız. Ee, biraz da muhabbet edeceğiz. Görüşmek üzere. Umurlarında değiliz şu an.
Ne oldu kuzular? Keçiler? Erhan?
E, çıktılar işte, görmüyor musun? Bak çok tatlılar. Yakalayayım getireyim bir tane. En küçüğünü yakalayayım. En küçüğü nerede? Bu mu? Yok bu. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şuna bak ya. Şuna bak, şuna bak. Çimene getirelim bunu. Kalbi nasıl atıyor? Çok acıcı ya. Kedi gibi bu. Kedi gibi, kedi gibi baksana tipe ya. Allah'ım. Gel.
Ay minnak.
Gel. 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 Isırır mısırır şimdi. Gel buraya.
Daha ot yemeyi bilmiyor. Seni nasıl ısıracak?
O ısırıyor. O içgüdüsel olarak sürekli ağız. Bak ot yemeyi nasıl bilmiyor. Bak nasıl topluyor yiyecek. Ha o da küçük. <laughs> Zaten.
Baba alayım mı? Bu kemer miydi baba?
Hayır o yeni var. Tamam tamam gel korkma.
Oğlakları, keçileri, keçi yavrularını şimdi yerlerine geri gönderiyorlar.
Arabadan
Bu kadar doğaya alışmak <laughs> yeter. Şimdi ağıllarına girecekler, dinlenecekler.
Gel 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 gel.
İlk defa çimen yiyorlar, ot yiyorlar.
Gel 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 gel.
Anne sütüyle besleniyorlardı şimdiye kadar. iki bin yirmi bir yılının ilk yavruları. iki bin yirmi birin ilk yavruları değil mi?
Gel gel. Nasıl?
iki bin yirmi birin ilk yavruları.
Aynen aynen. En büyüğü on beş günlük.
Evet, en büyüğü on beş günlükmüş bu yavruların. İnanılmaz tatlılar, kar beyazlar.
Baba, yeni doğduğunda sütü keçinin arkasından
Efendim o?
Gerçekten keçi inatları da var yani.
Hayır oğlum. Şey yapıyor.
Gitmemek için ellerinden geleni <laughs> yapıyorlar.
İşedi gördün mü?
İlk defa işiyor.
Eyvah, sürüden <laughs> kaçan var.
Ye, ye,
Bunlar niye çizme biliyor bana?
ye, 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 ye.
Baba, şuraya gidiyorlar.
Bak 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 nasıl koşuyorlar. Aynen aynen.
Evet. İnatçıları kucak zoruyla götürüyorlar. Ve burada da benim yanıma gelen <laughs> bir grupta. Hoş geldiniz. Gelin, gelin hadi. Pamuklar gelin. Gel. İnanılmaz tatlılar. Mutlaka buraya gelip bu keçi, keçi yavrularını görmelisiniz. Karantina kalkar kalkmaz mutlaka gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Ali korkutma, geri gel oğlum.
Baba en küçüğü şu.
Hepsi birbirinden güzel.
Biri atladı şimdi etrafını gördüm. He, aynen. <laughs>
<laughs> Evet, sürü psikolojisi.
Birisi arka ayaklarının başkasını kullanıyor.
Biri atlayınca diğerleri de atlıyor.
Başkasının arka ayaklarını. Hadi kenara gel, kenara gel. Yes,
Merhabalar herkese tekrardan. Umut abinin yanına geldik. Ee, biraz önce de keçileri gördünüz. Ee, çok şirinlerdi. Yaklaşık kırk elli tane var.
Bak.
Vardı. Onları biraz ilk defa çimenle tanıştırdık. Ee, şimdi oturup sizinle biraz sohbet etmek istedik. Ben sözü Umut abiye vereceğim. Umut abi aslında bir avukat.
Evet.
Ee, yaklaşık üç yıl, dört yıl önce buraya yerleştim diye biliyorum.
Aynen.
Ee, şimdi niye buraya yerleştin? Nasıl bir hayatı var? Onlardan biraz size bahsedecek.
Evet. Biz videolara başlarken öncelikle kıymetli sosyete diye başlıyoruz. O yüzden bugün de e, e, Ailecek Gezelim ekibine e, bu şekilde sesleniyoruz. Kıymetli sosyete. Hoş geldiniz öncelikle.
<laughs> Hoş bulduk tekrar.
Eyvallah. E, sosyete kelimesi yani toplum anlamına geliyor, topluluk anlamına geliyor. Aslında bugünkü kullandığımız kelime e, anlam daralmasına uğramış. Sosyete sanki elit, bir iki zümreyi ifade eden bir e, manaya geliyor. Oysa ki geçmişte böyle değil. Mesela Atatürk'ün Nutku'nda yeni bir sosyete, yeni bir devlet, yeni bir hukuk diye anlatır e, Nutuk'ta. Yani oradaki yeni sosyete aslında e, modern değerlere bağlı e, medeni bir e, Türk insanı yapısı, e, Türk insanı eğitimi e, vesaire aslında kastediyor Atatürk. Biz de aslında buraya gelirken sosyete çobanı derken yani yeninin, yeni topluluğun aslında çobanı olmaya razıyız. Biz böyle bir iddiayla aslında yola çıktık ve geldik. Yani bunu e, şimdiye kadar kendi videolarımızda hiç açıklamadık. E, bu kısmet, evet, sizin videonuza kısmetmiş.
Bize kısmet oldu.
E, o yüzden teşekkür ederiz bize bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle. Peki bizim sosyetemiz nedir diye söylerseniz, e, sorarsanız, e, Her bir iddia sahibi kişi mutlaka ve mutlaka sosyetesiyle anılmak ister. Sosyete dediğimiz şey topluluğudur. Önemsediği insanlardır. Kendisini temsil ettiğini düşündüğü kişilerdir. O yüzden biz de buraya gelirken böyle bir iddiayla yola çıktık. Yani biz sosyetenin çobanı olacağız. Ama hangi sosyetenin? Yani para için en yakınındaki arkadaşını e, kollayan, açığını arayan bir e, sosyetenin mi? Bir topluluğun mu? Yoksa para için hırslanmış, yani şu ormanı bir metre daha açarsak eğer şu kadar fiyata satarız diyen insanların mı? Yani bir insan hem insana zulmetmeyi ya da sömürmeyi ötelemiş olacak bizim sosyetemiz olarak kabul edebilmemiz için, hem de doğayla kucaklaşmayı aslında e, kendi içine sindirmiş olacak. Yani biz böyle bir sosyetenin çobanıyız, evet.
Felsefeleri çok güzel. Ee, peki burada ne iş yapıyorlar? Burada keçi besliyoruz.
Evet. Burada keçi besliyoruz ama keçinin anlamı şu. Yani biz Türkmeniz. Yani Türkmenleri ezelden beri hep yani keçiyle özdeşleştirirler. Hatta küçümseyenler keçi çobanı derler vesaire. Yani e, bizim genetiğimizde bu var. E, üniversite yıllarında zaten hep bir hayalimdi. Yani keçilerim olsun. Birçok kişiye de anlatırdım zaten o dönemde. Kimse de inanmazdı. Avukat olduğunda kim gider keçi çobanı olur falan diye. Ama ben hep söylerdim. Ben e, Almus Lisesi'nde okuyup da hukuk okuyacağım dediğim zaman hiç kimse bana inanmamıştı. Ne öğretmenler inanmıştı <laughs> bana, ne öğrenciler, ne arkadaşlarımız. Ama ben avukat oldum. Sonra ben avukatlık okulu okurken, hukuk okurken çoban olacağım dediğimde de kimse inanmıyordu. Ben şimdi çoban oldum. Yani e, bilemiyorum, yani benim şöyle bir iddiam var. Şu anda şehirlerde insanlar çok hızlı bir devinim içerisinde. Yani önce de insanlar senede bir iki tane gündemi olur. Ekim ayı gelirdi, buğday ekerlerdi. Baharın işte yabancı otları falan temizlerlerdi. Yazın hasat yaparlardı. Sonbaharda hasatı ambara indirirlerdi. Sonra kışın dinlenirlerdi. Başka bir gündem yok ki.
Evet.
Oysa bugün günde beş tane plan yapıyorsun. on tane kişiyle görüşme planlıyorsun, tasarlıyorsun. Dolayısıyla böylesine bir hız insan yaşamına, insan doğasına uygun değil. O yüzden biz insanların daha yavaşlayacağı, birbirlerini daha rahat dinleyebilecekleri bir atmosfer oluşturmak istedik. Aslında çiftliğimiz bizim bu amaçla kuruldu. Keçiler bunun anahtarı.
Niye keçiler bunun anahtarı? Biz insanlar aslında e, bu çağa adapte olurken geçmişte en yakın dostlarımız bizim keçilerdi. Çünkü biz birlikte büyüdük denir ya hani.
Evet.
Yani mahallede biz birlikte büyüdük. Biz de bu doğada bu keçilerle birlikte büyüdük. Dolayısıyla onlar bizim kardeşimiz, onlar bizim yoldaşımız. Eğer biz yeni bir sosyete oluşturacaksak mutlaka keçilerle birlikte yapacağız.
Kesinlikle. Burayı ziyaret edebiliyor herkes.
Tabii. Yani istediğimiz şey o. Çok hızlı olan bir zamandan insanlar çıkacaklar ve yavaş bir devinime, yani sindire sindire bir yaşama buraya gelecekler. Burası adeta bir zaman tüneli olacak. Burada doğaya gidecekler. Mesela şuraları çekebilirsek eğer, yani hemen yanı başımızda bir dere, bir orman. Aynı şekilde diğer tarafımızda e, yine devasa bir orman. E, arasında e, yollar var. Denize kadar burada e, insanlar tur atabilirler, trekking yapabilirler. Aynı şekilde A T V turları yapılabilir burada. E, bizim istediğimiz şey şu, insanlar gelsinler ve kendileri olsunlar. Yani şehirde insanlar hep bir rol takınmak zorundalar. Bir rolle davranıyorlar. Yani o rolün dışına çıkamazsınız. Burası, burası insanların maskelerini şöylece çıkarıp evet ya ben de buyum diye gururla aslında e, kendisini yaşayabilecekleri alan olmalı.
Bileceği.
O yüzden biz burayı kurduk. O yüzden herkesi bekliyoruz.
Şimdi aynen öyle.
Bildiğimiz kadarıyla bir de e, gelip burada çobanlık yapıyorlar.
Evet evet. Yani e, iyi hatırlattı Derya onu. E, şunu istiyoruz biz. Çobanlık öyle dışlanacak, küçümsenecek bir meslek değil. Eğer çobanlar olmazsa, çobanlar olmazsa e, medeniyetin temeli nedir derseniz beyindir. Beynin temeli de proteindir. Kardeşim hayvanlar olmazsa protein nereden alacağız? Tamam bitkilerden bir nebze alıyorsun ama neticede medeniyeti kuran aslında çobanlardır.
Aynen öyle.
Yani Atatürk'ün hani köylü milletin efendisidir dediği şey, köylülük aynı zamanda çobanlığı da karşılar.
Kesinlikle.
Ziraatle birlikte hayvancılığı da karşılar. Dolayısıyla biz çobanlığın olmazsa olmaz olduğunu, küçümsenecek bir meslek olduğunu düşünmüyoruz. Bu anlamda da bizim gibi aynı şekilde düşünen, bizim yine sosyetemiz diyebileceğimiz, bizim topluluğumuz diyeceğimiz arkadaşlarımız var. Mesela hakim arkadaşlarımız var, savcı arkadaşlarımız var, doktor arkadaşlarımız var. Yani o insanlar da aslında masalarından biraz uzaklaşıp bir günlüğüne olsun e, keçilerle vakit geçirmek istiyor. Bir günlüğüne olsun normal ritminde hayatını yaşamak istiyor. Dolayısıyla bir günlüğüne çobanlığımız var. Evet.
Çok güzel bir aktivite gerçekten.
Eyvallah.
Kesinlikle.
Şehir karmaşasından kaçmak adına e, kesinlikle e, güzel bir e, hafta sonu aktivitesi olabilir.
Şimdi Umut,
Evet.
Umut abinin yanına geliyorsunuz. Bir gün boyunca dağlarda keçilerle birlikte vakit geçiriyorsunuz. Ondan sonra çok güzel yüzde yüz bir keçi sütü içiyorsunuz.
Aynen.
Burada balık tutabiliyorsunuz, trekking yapabiliyorsunuz, A T V'ye binebiliyorsunuz.
Ee, burada kazlar var arkada gördüğünüz. Onları besleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda çocuklar için de doğayla tanıştırmak için çocuklarınızı mükemmel bir yer burası.
Aynen.
Ee,
Hocam şöyle, orada da çocuklarımızla biz mini oyunlar oynuyoruz. Aynı zamanda e, görüştüğümüz bir arkadaşımız var. Çocuklar için drama dersleri e, yapılacak önümüzdeki süreçte burada, yaz sürecinde aynı.
ha.
Yani hem e, anneler, babalar e, kendileri eğlenebilecek, mangalını yapabilecek, yemeğini yiyebilecek, doğasında yürüyüşünü yapabilecek. Hem de çocuklar bir günlüğüne aslında ağacın öyle korkulacak bir şey olmadığını, yani otun ne olduğunu e, yaşayarak öğrenecekler. Yani dramayla birlikte öğrenecekler. Bu tarz bir aktivitemiz de olacak. O yüzden bizim esas e, ağırlamaktan mutlu olduğumuz insanlar e, çocuklu aileler ve çocuklanmak isteyen aileler. Yani her ikisi de bizim aslında istediğimiz insanlar. Bu anlamda böyle bir aktivitemiz de olacak.
Evet, mesela ben şanslı e, ebeveynlerden biriyim. E, şöyle görebiliyor musun?
Yüksek ses.
<laughs> Umut Ali e, burayı e, gerçekten çok seviyor. E, sabah işte ormana yürüyüşe gidiyoruz. Baharın daha çok mantar çeşitleri falan oluyor. E, şu an hemen hemen e, burada yetişen birçok mantar çeşidini öğrendi. E, burada işte balık tabii yaşayarak öğreniyor.
Yaşayarak öğreniyor.
E, yani çocuklar için gerçekten çok keyifli. Burada derede <laughs> uğraşıyor, balık tutuyor.
Yani insanların o doğanın ritmine kendisini kaptırması güzel. Yani bir bakıyorsunuz, yani çocuğu olan bir anne çocuğunu bir kenara bırakmış, tavuk kovalıyor. <laughs> Yani böyle bir güzelliği nerede görebilirsiniz, nerede yaşayabilirsiniz? Ailecek Gezelim ekibini biz de burada ailecek karşılamış olduk.
Çok memnun olduk biz de.
Özlem Hanım, Ali Bey ve bizim kedi.
Kedi. <laughs> Oradan girip buradan çıkan kedi.
<laughs> Aynen.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sosyete çobanının yerinde şu anda bir çevre düzenlemesi var. Şu bölgeye, gördüğünüz bölgeye ekim yapacaklar. Yani bazı sebzeleri, meyveleri ekecekler. Yazın buraya geldiğinizde o sebzelerin de tadına bakma fırsatınız olacak. Bu arada şu arka tarafta da e, keçileri koydukları e, alan var. Tabii e, yaşam alanı daha e, uzakta, hani koku vesaire gibi herhangi bir problem olmuyor. Oraya gidip keçileri de sevebilirsiniz. Çok tatlılar. Burada kendi yaşadıkları e, bungalovları var.